Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdropla karşınızdayız. MEXC borsasının kendi partnerlerine özel düzenlediği bir airdrop'tan bahsedeceğiz ve yeni kullanıcılar için minimum garanti masrafsız 10 dolar kazanma fırsatı sunacak bu airdrop size. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ve şunu da belirtmek isterim. Buradaki airdrop partnerlere özel arkadaşlar. Bundan dolayı gidip rastgele MEXC borsasına kayıt olursanız şimdi söyleyeceğim ödülleri maalesef kazanamayacaksınız. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kayıt olmanız gerekmekte. Şimdi hemen ödüllerimize, etkinliğe geçelim ve etkinliğin nasıl olduğunu, ne gibi ödüller olduğunu ve ne tür görevler olduğundan bahsedelim. İsterseniz zaten burada da yazıyor. Hemen buradan hızlı bir şekilde okuyalım. Hemen etkinliğimize geçelim isterseniz. Öncelikle etkinlik tarihinden bahsetmek istiyorum. Etkinlik tarihi 16 Eylül ile 29 Eylül arası. 16 Eylül gece 12'de başlıyor. 29 Eylül Türkiye saatiyle 19.00 yani akşam 7'de bitiyor etkinlik. Burada gördüğünüz gibi yeni kullanıcılar için olan etkinliğimiz 10 USDT değerinde bir vadeli işlem bonusu. Bu yatırımsız bir airdrop. Çok basit buna katılmak. Yapmanız gereken tek bir şey var. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan bağlantı linkini kullanarak kendinize bir hesap açmak ve sonra KYC doğrulamanızı tamamlamak. Burada kimlik doğrulamasından bahsediyorum arkadaşlar. Yani en üst seviye kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekmekte. Ve bunları aynı gün içinde yapmalısınız. Yani bugün izlediniz, bugün üye oldunuz ve bugün kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekmekte. O zaman bu 10 USDT vadeli işlem bonusunu kazanabiliyorsunuz. Bununla bunu çekemiyorsunuz maalesef ama vadeli işlemlerde herhangi bir pozisyon açıp kapatabiliyorsunuz ve bu pozisyondan kazandığınız getirileri de çekebiliyorsunuz. Burada da güzel bir mantık yürütmüşler aslında. İkinci etkinliğimiz ise 20 USDT değerinde ve bir de 5 MX token ödülü var. MX token da zaten MEXC borsasının kendi native token'ı bildiğiniz gibi. Burada bu 5 MX token alabilmek için yapmanız gereken şey şu. Spot alıcı işlem hacminde 1000 USDT ve üzerinde işlem yapmanız lazım. Bunu yaptığınızda 5 MX token alıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi MEXC borsasında şu an sıfır piyasa yapıcı ücreti var. Herhangi bir komisyon bedeli ödemiyorsunuz piyasa yapıcı emirler girdiğinizde. Ayrıca 5 gün içerisinde vadeli işlem net depozitosu 100 USDT ve üzerinde olursa ve aynı zamanda kullanıcının vadeli işlem hacmi 15.000 dolar üzerinde olursa, yani 15.000 dolarlık bir işlemde yaparsanız 100 USDT ve üzerinde net depozito ile 20 USDT'de işlem bonusu alıyorsunuz. Bu 5 MX token dışında. Burada tabii ki bu herkese uymayabilir maalesef ama vadeli işlemlerde kaldıraç olduğu için hızlı birkaç aç kapa pozisyonuyla aslında 15.000 dolar yapılabilir gibi geliyor bana. Ama tabii ki de tercih sizin, ama buradaki 5 MX token gerçekten kolay alınabilmesi kolay bir ödülmüş. Bana öyle geldi. Bu da 5 dolar değerinde bir şey oluyordu yanlış bilmiyorsam. Bakmak lazım ama en son baktığımda 5 dolar civarı bir ödüldü. 5 MX token. Buradan da bunu alabilirsiniz. Burada bir de mevcut eski kullanıcılar için bir etkinliğimiz var MEXC borsası ile birlikte. Burada da eski kullanıcıysanız ve 5 ay içerisinde herhangi bir işlem yapmadıysanız spot işlem hacminiz 2400 dolar ve üzerinde ise veya vadeli işlem yani futures işlem hacminiz 12.000 dolar ve üzerinde ise ve 5 gün içerisinde de vadeli işlem net depozitonuz 100 dolar ve 100 USDT yani 100 USDT ve üzerinde ise her biri için 10 USDT kazanıyorsunuz. Hani daha doğrusunu söylemek gerekirse yukarıdakilerden birini yaparsanız yani 24.000 dolarlık bir spot işlem hacmi yaparsanız, pardon 2400 dolarlık bir spot işlem hacmi yaparsanız burada da gördüğünüz gibi 10 USDT kazanıyorsunuz. Ama her ikisini de yaparsanız yani hem 2400 dolarlık bir spot işlem hacmi yapıp hem de vadeli işlem net depozitonuz eski kullanıcılar için 100 USDT ve üzeri olursa otomatik olarak 10 USDT biri için işlem bonusu alıyorsunuz. Bir diğer işlem için de 15 USDT vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Yani toplamda 25 USDT alıyorsunuz. Bu dediğim gibi mevcut eski kullanıcılar için geçerli. Daha öncesinde üye olup ve herhangi bir şekilde işlem yapmadıysanız MEXC borsasında bunu kullanabiliyorsunuz. Bu ikisi de ilk iki etkinlik ise yeni kullanıcılar için geçerli. Kayıt günde KYC yapıp yani direkt videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kayıt olup kimlik doğrulamanızı yaptığınızda yeni kullanıcı olduğunuz için direkt 10 USDT vadeli işlem bonusu aynı gün içinde hesabınıza yatıyor. Burada da ikinci etkinlikte de yine yeni kullanıcılar için geçerli. Kayıt olduktan sonra 1000 USDT değerinde spot işlem hacmi yaparsanız veya üzerinde 5 MX token alıyorsunuz. Ve 5 gün içerisindeki vadeli işlem net depozitonuz 100 USDT ve üzerinde ise aynı zamanda vadeli işlem hacminiz de 15.000 dolar ve üzerinde ise bu 20 USDT'lik vadeli işlem bonusunu alabiliyorsunuz. Bu üçüncüsü de eski kullanıcılar için zaten demin de söylediğim gibi bir özet geçmek istedim. Buradan da kendiniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.